Sebzeli Enchilada Tarifi. Malzemeler: 4 adet tortilla, 2 adet patlıcan, 1 adet soğan, 1 adet yeşil kabak, 1 adet kırmızı biber, 1 adet yeşil biber, tuz, karabiber, sıvı yağ, 2 su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri. Hazırlanışı: Patlıcanları soyup küçük küpler halinde doğrayın. Geniş bir tavada 1/2 çay bardağı sıvı yağı kızdırıp patlıcanları ekleyin. Arada karıştırarak kızarana kadar pişirin. Önce yağın tamamını çekecek ve piştikçe salacak. Patlıcanları bir kevgirle bir süzgece alın. Tavada yağ kalmadıysa 2 ila 3 yemek kaşığı yağ ekleyin. Yemeklik doğradığınız soğanı ekleyip birkaç dakika soteleyin. Kere kere doğradığınız biberleri ve küp küp doğradığınız kabağı ekleyip karıştırın. Kapağını kapatıp kısık ateşte sebzeler tamamen yumuşayana kadar arada karıştırarak pişirin. Patlıcanları ekleyip karıştırın. Tuz ve karabiberi ekleyip karıştırın ve ateşten alın. Sos için yağı bir sos tenceresinde kızdırın. Rendelediğiniz sarımsağı ekleyip şöyle bir çevirin. Unu ekleyip 1 ila 2 dakika kavurun. Salçayı ekleyip kokusu çıkana kadar 4-5 dakika sürekli karıştırarak kavurun. Sirke, toz şeker, kimyon, toz biber, pul biber, tuz ve suyu ekleyip karıştırın. Kısık ateşte sürekli karıştırarak 5 dakika daha pişirin ve ateşten alın. Tortillalardan birini tezgahın üzerine yayın. Üzerine 2 yemek kaşığı sos koyup kaşığın sırtıyla yayın. Tam ortasına boydan boya kavrulmuş sebzelerin 1/4'ini koyun. Üzerine 2 yemek kaşığı kadar kaşar rendesi serpin. Tortillanın kenarlarını ortaya katlayıp rulo haline getirin. Kalan malzemeleri de aynı şekilde hazırlayın. Ruloları sıvı yağ ile yağladığınız tortillaların sığabileceği bir fırın kabına dizin. Kalan sosu üzerlerine gezdirin. Kalan kaşarı da üzerine serpin. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında kaşar eriyene kadar pişirin.